Kıymetli kardeşlerim, muratlarımıza nail olmak için Allah'a iltica etmemiz, yani hacetimizi Rabbimize bildirmemiz için kıymetli bir sırlı tertipten bahsedeceğim. Yasin-i Şerif'in sırlı tertiplerinden bir tanesi ve efendim inşallah bu tertip ile Yasin-i Şerif'in bu sırlı hacet tertibi ile Allah'a iltica edenlerin kısa sürede muratlarına nail olduğunu biliyoruz. Efendim yani müterciptir, denenmiştir, birçok kez fayda görülmüştür. Eğer önemli bir muradımız var ise, bir hacetimiz var ise, Allah'tan önemli bir konuda hacetimiz var ise, Rabbe bu sırlı Yasin tertibi ile iltica etmenizi, hacetinizi bu şekilde dile getirmenizi tavsiye ederim. Efendim bazı tertiplerde ne zaman uygulanacağına dair efendim günler, saatler önemlidir. Bu sırlı tertibimiz için de gün önemli. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, yani Cuma gecesi diyoruz ya, evet, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece bu tertibi yapmamız lazım. Saat olarak da efendim gece, yani artık böyle saatin on ikiyi geçtiği sularda yapılması lazım. Yasin-i Şerif'i taze bir abdestle okumaya başlıyoruz. İlk ayetini, yani Yasin, bunu kıymetli kardeşlerim bin defa tekrar ediyoruz. Yasin, Yasin, Yasin. Hepsinde besmele çekmenize gerek yok. Başta bir defa besmele çektiniz. Yasin diye okumaya başladınız. Hemen ilk ayeti bin defa tekrar ederek başlıyorsunuz. Ardından elli sekizinci ayete kadar normal okuyorsunuz. elli sekizinci ayeti üç yüz on üç defa tekrar ediyorsunuz. Yine seksen iki seksen üçüncü ayetleri de Yasin-i Şerif'in üç yüz on üç defa tekrar ediyorsunuz. Yasin'i bu şekilde bitiriyorsunuz. Sadakallahül azim dedikten sonra şimdi söyleyeceğim sırlı bir esma duası var. Bu duayı da yüz defa tekrar ediyorsunuz. Bu sırlı esma duasını yüz defa tekrar ediyorsunuz. Yahu sırrullah, yahu şifatullah, yahu zatullah, yahu vücudullah, yahu ef'alullah. Efendim bunu da inşallah yüz defa tekrar ettikten sonra elinizi açıyorsunuz ve o hacetinizle alakalı Allah'a iltica ediyorsunuz. Rabbimizin icabeti inşallah kısa sürede olur. Çünkü bu sırlı tertip için öyle buyruluyor. Kısa sürede Allah o haceti bu tertibi yapana ikram eder. İnşallah diyelim, inanarak uygulayan kardeşlerimiz bu sırlı tertibin vesilesi ile en kısa zamanda muratlarına nail olsunlar. Allahümme amin vesselam.